Hele ki dediğim gibi Fener, Galatasaray, Beşiktaş gibi özel bir yapı varsa önünüzde, bir işi dibine kadar bilmek lazım. Beni bugün Türkiye'nin en fazla para kazanan şirketinin başına koy, en geç on beş gün sonra iflas eder şirket. Bilmem, anlamam.
Hayır ama o büyük şirketler zaten C E O'lar tarafından yönetiliyor.
Hayır hayır anladım işte, neyse yani ben böyle bir örnek verdim belki.
Sen sadece toplantıya katılır, bilgi alırsın.
Ha, belki de çok yüksek konuştum ama iyi kazanan Türkiye'deki bir ticarethanenin başına koy. on beş günde iflas ettiririm abi. Anlamam ki. Yani.
Hayır, tamamen sen yöneteceksen doğrudur ama bu tür ben yani
E, e, e,
İşte o, o anlam.
Koç grubu gibi devasa bir şirketin yönetim şekline baktığınız zaman
e,
Yok, onu kastetmiyor tabii.
ya hayır anla, büyük şirket dedi o yani baktığın
Hı hı.
ha.
zaman bir veliahtları vardır, sahipleri vardır ama ciddi de bir beyin takımı vardır yani.
Ama e şimdi o getirdin onu, peki onun takımı ne?
Ama bakın Kemal'in vurguladığı bir şey var. Çok affedersin. Seni seni doğrulayacak bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ee, bu tür şirketlerde, bir holdinglerde vesairelerde bir e, ekonomik yapı vardır. Bir kurallar manzumesi vardır. Ona göre yönetilir. Bir kuruluş yapısı vardır. Ama gelsen Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a, Galatasaray'a bu yapı tamamen geleneklere bağlıdır, kişilere bağlıdır. Kim gelirse ona göre yeniden düzenlenir. Onun için bir, bir holding yönetmekle kulüp yönetmenin arasında böyle bir çelişki oluyor.
Evet.
Hayır, bir de şimdi şöyle bir şey var. Doğru, haksız değilsin.
Biz E- Erol Hoca'yı değerlendirirken geldik buraya.
Hak, yani tabii haksız değilsin de, haksız değilsin de şöyle, ben ilk divan top, Yüksek Divan Kurulu toplantısında, yani kongreden aşağı yukarı otuz beş kırk gün sonra işte saymadım.
Özde'yi de kaybetmeyelim tabii.
sekiz tane Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi sosyal tesisleri de çıkış kapısını bulamadı beyler. Ne konuşuyorsunuz siz? Allah'tan o benle konuşan iki tane bayandan bir tanesi yanımdaydı, gösterdim. Say dedim, kaç kişi dedim.
Nasıl bulamadılar?
E bulamadılar.
O kadar uzak kulüp.
Evet. Yani bu kadar basit. Zaten öyle oldukları Erol Hoca'yı bu takımın yirmi tane, kaç, yirmi iki mi oldu?
yirmi iki oyuncu.
Yani hadi en başta on sekizdi. O kadar transfer başına Erol Hoca'yı getiriyorsunuz.
Yani Erol Bulut yanlış tercih etti. Peki devam edilmeli mi edilmemeli mi? Şimdi bu konuşuluyor ama şampiyonluk şansı da devam ediyor Fenerbahçe'nin.
Abi şimdi artık bu saatten sonra abi etsen ne olur, etmesen ne olur? Bugün şampiyon olsan yarın ne olur? Yani ortalık yani şimdi Fenerbahçe bir gol yiyor. Dördüncü, kaç? Dokuzuncu dakikada tövbe. Bir tane de dördüncü dakikada yiyordu. Kaleciye nişanladı. Şeyli, Göztepe'li futbolcu. Ve sen bu oyunun içinde geçen sürelerde iki tane bekini çıkartıyorsun. Üç tane forvetini değiştiriyorsun. Orta sahan öyle bir top oynuyor ki oraya hiç dokunmuyorsun.
Vay. Vay be. Vay. Yani ve öyle şeyler yapıyorsun ki elli dört mü elli dört kötü çıkmış yazı. Thiam'ı çıkartıp bir orta saha daha Pelkas'ı alıyorsun oyuna.
elli altı.
Hadi bari İrfan'ı da oynatsaydınız birazcık bir beş altı dakika. Yani tutar bir tarafı yok. Transferler dahil. Yani elle tutulur bir tarafı yok. Zaten şu kazanılan beş altı tane maç var. Onları bir hatırlayın bakalım. Karagümrük maçında arkadaş penaltıyı gol yapsa ne olurdu? Hatay'da şey Altay o beş tane yüzde yüz golü çıkarmasa ne olurdu? Rize'de filan falan. Yani şimdi sen eğer bu, bugünkülerde dahil yirmi iki tane oyuncu transfer ediyorsan kağıt üstünde, yani iyi oyuncular diyelim kağıt üstünde ama.
Hı hı.
Abi kaç gol atmışsın sen? kırk yedi. Vay be. Kaç maçta? yirmi beş maçta. İki gol bile düşmüyor maç başı. Öyle mi? Bu, bu paralara, bu rakamlara. Daha neyin araştırmasını, incelemesini yapacaklar?
Hatırlayalım, sezon başında da yüz üç gollü sezon rekoru kırılır deniliyordu Fenerbahçe.
Der derler tabii, çok derler canım tabii. Daha neler derler. Şampiyon ilan edildi abi takım.
Hatta Levent Tüzemen hatırlatmıştı. <coughs> Affedersiniz. Trabzon maçından sonra değil mi?
Trabzon sonunda e, şeyde balkonda şampiyon Fenerbahçe sloganları atıldı biliyorsun.
Balkondan şampiyon tezahüratları yapmıştı futbolcular.
Hem onlar attı hem yani öyle bir donanım oldu ki Fenerbahçe'de öyle transferler yapıldı ki e, yani e, toplumun da değerleri o yöndeydi, değerlendirmeleri o yöndeydi.
Atarlar abi. Atarlar abi. <laughs> Atarlar.
Fenerbahçe şampiyon olur diye e, herkes konuşmaya başladı. O olanaklarla, o şey ama
Abi o toplumu kim getirdi o hale?
işte tabii yaptığın yirmi tane
Hayır hayır. Transferleri boş ver. O kulübün. O, o toplumu o hale kim getirdi?
medya mı getirdi?
Evet, spor medyası getirdi tabii. Kim getirecek?
Şimdi bu haftadan itibaren o medyanın çok net bir şekilde Erol Bulut'u eleştirdiğine tanık oluyorum. Çok şaşırdım.
Maalesef.
Çünkü geçmişte biz e, tekerlek kırılmadan, kamyon devrilmeden evvel bir yorum yapmıştık.
Şaşırırsın tabii. <laughs>
Ama insanları spor yazarı olarak, yorumcusu olarak kabul etmiyorsunuz. Kendi tuttukları takımlarla yargılamaya çalışıyorsunuz. Oysa bizim programımızda böyle bir şey yok. Rol çalmadan evvel şunu söyleyeyim birkaç tane. Bir, Erol Bulut'la ilgili Başkan Ali Koç, Emre'ye yapılan vefa gününde Erol Bulut konusunda Emre Belözoğlu beni ikna etti dedi. Başkan ikna olmamış, yani ikna edilmiş. Kendi tercihi değil öncelikle. Çünkü Yugoslav bir teknik direktör de öncelikle istedikleri. Bildiğim, bildiğim kadarıyla. İki, Erol Bulut iyi oynamazken Kemal abi, Güven abi bizler dile getirirken Erol Hoca çıktı, çok gerçekçi bir ifade kural. Dedi ki bak ben genelde önde baskılı oyunu severim. Bunu oynatırım. Şu an istediğimiz gibi olmuyor. Çünkü çok fazla yeni futbolcu var. Bu bizim eksiğimiz ama üzerine her gün çalışıyoruz dedi. Geriden oyun kurmak, kanatları merkeze kullanarak pozisyona girmek amacındayız dedi. Fenerbahçe bunları yapamadı. Şimdi bunun ötesinde güzel bir şey söylediniz, ben anlatayım. Sergen Yalçın Beşiktaş'a teknik direktör oldu. Kadrosunu kendi belirledi. Doğru mu? Beşiktaş yönetimi atama yaptı mı? Hayır. Fatih Terim Galatasaray hocası yanında çalıştıklarını kendi belirledi. Abdullah Avcı scout ekibi dahil, bütün analiz ekibi dahil, büyük parçası da kendi götürdü Trabzon'a.
Bir parantez açayım ne olur. Evet. Unutma Allah aşkına. Ben senden yaşlıyım, unutuyorum bazen. Bu söylediğin teknik direktörleri tribünden hiç pusula geliyor mu?
Abi, oyun içi gelmiyor.
Devam et abi. <laughs> Devam et abi.
İkincisi Erol Hoca'nın o zamanki yorumum şuydu. Hemen kısa kısa söyleyeyim. Dedim ki kadro çok büyük, kadro çok zengin, kadronun varlığı birçok yerde çok oyuncunun olması Erol Hoca üzerinde baskı yaratıyor dedim. Yayınlarda var bu kayıtlarda. Çünkü bugün Erol Hoca bir sakin bir şekilde şuraya otursa, deseler ki Ali Bey kendisine, kendi ekibini seç deseler farklı bir yardımcılar ortaya koyar. Bir, istediğin kadroyu yap deseler onu farklı bir şekilde yapar. Çünkü oynatmayacağı bazı oyuncular kendisine baskı yaratır. Belki de biliyor onları. Belki Erol Hoca'nın kendi özgür iradesi olsaydı Gökhan'ı, Caner'i, Sosa'yı, Nova almayacaktı. Pelkas'ı, Bakasetas'ı istemişti. Belki buralardan gelecekti. Bazı oyuncular konusunda kendi fikrini çok fazla ortaya koyamadı. Eğer bugün çıkıp Ali Bey patron benim, benim altımdaki yardımcım futboldan sorumlu Emre Belözoğlu diyorsa, herkes buraya hesap verecek, sonra bana bilgi gelecek diyorsa, o zaman Fenerbahçe'de çalışmak çok zor. Erol Hoca'nın da en büyük sıkıntısı bu. Kadroya hakim olamadı. İstediği oyuncularla yola devam edemedi. Artı gövdeli oyunculardan dolayı Fenerbahçe'de bir oyuncu dönemi başladı. Yani oyuncu saltanatı. Bak ben bunu söylemiyorum. Yayın atsınlar tweet'i. Fenerbahçe'nin Aspor muhabiri, Fenerbahçe'nin içini iyi bilen Ahmet Selim Kul'un tweetine bakalım. Burada kendisi. Takımın oyun planını kötü oyunuyla sabote eden, takımın enerjisini emmekten başka bir etkisi olmayan oyunculara yönelik ne yapıldı diyor bak. Bu bilgi içeriden almasa bu bilgiyi bu tweet'e atar mı Ahmet Selim Kul? Doğru mu? Ben bunu da Sabah'ta bugün yazıda vurguladım. Çok mükemmel anlattı. Yani bazı oyunculardan dolayı dikkat ediyorum. Davul Erol Bulut'un sırtında, tokmak bazı futbolcu ağabeylerde. Çok güzel söyledim. Bekler çıkıyor, bekler giriyor. Allah aşkına beklerle ilgili sorun yok.
Bek
Ama Erol Hoca şunu bir defa kontrolü kaybetmiş maçtan evvel. Benim çok dikkatimi çekti. Dün de e, takım oyununda herhalde dile getirildi. Şu çok değerli. Ya sen futbolla ilgili bir yorum yapabilirsin. Ama yayıncı kuruluşta Fenerbahçe Kulübü'nün yaşadığı kavgaya bir yorum getiremezsin.
sana ne?
Çünkü bu yönetimin işi. Öyle dağılmış ki birdenbire ya ona söyle dediler, söyledi
Tabii tabii yüzde yüz.
E demişlerdir.
kesinlikle. Ya da ben inanmıyorum kendisi bu işlere gireceğine. Çünkü çok hakim değil bu olaylara.
Yok o söyle dediler.
Yönetim çok fazla e, bunu bu kavganın içinde olmamak için Erol Hoca'yı ateşe atmış.